Merhaba, bu videoda myViewBoard içerisinde saydam arka planla nasıl çalışabiliriz? Birlikte ona bakacağız. Bu özelliği şu şekilde kullanıyoruz. Buradaki Windows logosuna tıkladığımda artık beyaz tahta aracımız saydam bir arka planla açılmış olacak ve burada kalemimiz ve ekran yakalama araçlarımız benim için hemen yanımda olmuş olacak. Örneğin burada bir P D F uygulamasını açalım. P D F'imizi görmüş olduğunuz gibi bir Chrome tarayıcıyla açtık ve dolayısıyla Chrome tarayıcısında veya herhangi bir uygulamada üzerine nasıl not alabiliriz ve detaylarına birlikte bakalım. Burada kalem aracıma tıkladığımda örneğin kırmızı kalemi almış oldum ve üzerine hemen notlarımı alabilirim. Avuç içiyle yine silebilirim. Bunu beyaz tahta düzlemini alıp ve detaylıca incelemek istersem ekran yakalama aracıyla bir ekran üzerinde herhangi bir yeri işaretleyebilirim ve otomatik olarak beyaz tahta içerisine bu ekran görüntüsünü alabilir ve artık bunun üzerine notlarımı alabilir ve önceki videolarda anlatmış olduğumuz gibi dışarıya aktarabilir ve öğrencilerimizle paylaşabiliriz.